Seninle Cumhuriyet. Genç, ihtiyar, kadın kız, işte sokaklardayız. Başımızda ay yıldız, seninle Cumhuriyet. Kurtuluş Savaşı'nın bize armağanısın, insanım aydınlansın, seninle Cumhuriyet. Sen özgürlük yolusun, güzellikler dolusun. Yolum doğruluk olsun, seninle Cumhuriyet. Atatürk önderimiz, ışıklı izindeyiz. Mutluyuz, sevinçliyiz, seninle Cumhuriyet.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Gönül verdik sana erdik ey hürriyet cumhuriyet. Herkes sever seni över ey hürriyet cumhuriyet. Canımızdasın kanımızdasın ey hürriyet cumhuriyet.
29 Ekim. Kutlarız biz bu bayramı, severiz biz bu bayramı. Atamızdan armağan olan Cumhuriyet Bayramı'nı. Coşkuyla neşeyle kutlarız 97 yıldır atamızdan armağan olan Cumhuriyet Bayramı'nı. Sensin Cumhuriyeti kuran, sensin bize armağan eden. Her sene niye seviniriz Cumhuriyet Bayramı geldi diye. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Gündüz herkes neşeli, şenlik olur akşamı. Bayramların güzelliği Cumhuriyet Bayramı.
Cumhuriyet, gönül verdik, sana erdik. Ey hürriyet, cumhuriyet. Herkes sever, seni över. Ey hürriyet, cumhuriyet. Canımızdasın, kanımızdasın. Ey hürriyet, cumhuriyet. Herkese 29 Ekim kutlu olsun.
Cumhuriyet 29 Ekim'de kuruldu. Ulusal özgür sesini tüm dünyaya duyurdu. Cumhuriyet bizlere armağandır atadan, egemenlik sesleri yükseldi Ankara'dan. Al bayrağım göklerde övünçle dalgalanır. Cumhuriyet bayramı hep kuvançla kutlanır.
29 Ekim'de Cumhuriyet kuruldu. Ulusun özgür sesi tüm dünyaya duyuruldu. Cumhuriyet bizlere armağandır atadan. Egemenlik sesleri yükseldi Ankara'dan.
Cumhuriyetimiz büyük zorluklardan sonra bir hediye oldu ülkemize. 29 Ekim günü kuruldu Cumhuriyet. Ne badireler atlattık savaş zamanlarında Atatürk sayesinde kuruldu Cumhuriyet. Ne Fransızlar ne Yunanlılar getiremedi sırtını yere, atamız sayesinde kuruldu Cumhuriyet. Hepimizin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
O kadar dolu ki toprağın şanla, bir değil sanki bin vatan gibisin. Yüce dağlarına çöken destanla, göklerde yazılı destan gibisin.
Seninle Cumhuriyet. Genç ihtiyar kadın kız, işte sokaklardayız. Başımızda ay yıldız seninle Cumhuriyet. Kurtuluş Savaşı'nın bize armağanısın. İnsanım aydınlansın seninle Cumhuriyet. Sen özgürlük yolusun, güzellikler dolusun. Yolun doğruluk olsun seninle Cumhuriyet. Atatürk önderimiz ışıklı izindeyiz. Mutluyuz, sevinçliyiz seninle Cumhuriyet.
29 Ekim en güzel günümüzdür. Demokrasi ürünüdür. Atatürk'ün eseridir. 29 Ekimler vatandaşın hür sesi, vatanımın neşesi. Kutlanıyor herkesi. 29 Ekimler Cumhuriyet kuruldu. Türk'ün sesi duyuldu, törenler kutlandı. 29 Ekimler Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Ey Cumhuriyet! Ülkemizin canı, kanı, özgürlüğüm, havam, suyum, ekmeğim, eşsiz vatanım, değerlim, atamızdan emanet, Türkçem, her şeyimsin. Ey Cumhuriyet! Devletimin gücü, devrimlerin adı, çağdaşlığımın hızı, yarınlarımızın güneşisin. Ey Cumhuriyet! Yaşama nedenimsin.